Dayı, konuşmamız gereken şey aslında başarı veya şans değil, şartlar. Peki bunu nasıl konuşabiliriz? Direkt, hiç uzatmadan konuya girelim. Burada iki tane bu soruyu soran insan görüyoruz. Ve bu iki insan da aynı amaç için çabalıyor. Bu insanlardan birinin adı Mehmet, diğeri Ahmet olsun. Amaç başarılı olmak. Ahmet ve Mehmet başarıyı kendilerine ait bir iş kurmak olarak nitelendirsin. Mehmet, ailenin tek çocuğu ve ailesi zengin. Şimdiden aslında sorunun cevabını verdik ama devam edelim. Mehmet, ailesinin desteğiyle üniversiteye kadar öğretimini kendi düzeyinde insanlarla sorunsuz bir şekilde geçirdi. Mehmet, ekonomik olarak destek gördüğü ve ailenin tek çocuğu olduğu için aman eksik kalmasın cümleleri eşliğinde her istediğine sahip oldu. Ahmet, orta gelirli bir ailenin ilk çocuğu olarak doğdu. Ahmet'in yapması gerekenler öncelikle liseye kadar muhtemelen yaşadığı yer dolayısıyla hayatta kalabilmek. Malum bu ülkemizde düşük gelirli yerlerde zor oluyor. Bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Ahmet başarı noktasında bir sıfır önde. Ahmet'in lise hayatının en kötü dönemlerini geçireceği zamanlara geldik. Çünkü artık Ahmet'in aynı yerde yaşadığı ama uzun süredir orada yaşadıkları için gelir seviyesi düşük olmasa bile Ahmet'le aynı okulda okuyacak akranları var. Ahmet o akranlarıyla yarışamayacak. Ahmet üzgün. Ahmet'in kendine olan güveni düştü. Ahmet kendine olan güveni düştüğü için skor bir bir oldu. Ahmet kendi düzeyinde bir arkadaş grubuna dahil oldu. En azından artık yalnız değil ve birlikte vakit geçirebileceği insanlar var. Sosyalleşme konusunda geri kalmadı. Beni yanlış anlamayın. Burada sınıf ayrımı yapmak gibi bir amacım yok. Çünkü Mehmet ve Ahmet gece uyumadan önce farklı konulara eşit düzeyde acı çekiyor olabilir. Başarı ve şans dediğimiz kavramlar birbirinden uzak kavramlar. Çalışmak başarı getirir mi sorusunu sorsaydık eğer, buna daha hızlı bir cevap bulabilirdik. Onun da cevabı muhtemelen bir yere kadar olurdu. Çünkü Ahmet bir iş kurmak için faiz oranlarının anasının gibi olduğu bir dönemde kredi çekerek borçlu şekilde işbaşı yapmak zorunda. Mehmet aynı senaryoyu yaşayabilir ama bunu yaşarsa sadece imkanlarından daha büyük bir girişim için yaşar. Yoksa Ahmet düzeyinde bir iş kurması çok da zor değil. Ahmet ve Mehmet'in aynı seviyeye ulaşması için Ahmet'in Mehmet'ten hep beş daha fazla çalışması lazım. Sonuç olarak şu siktiri boktan motivasyon kanallarına inanmayın dayı. Hayatınız bir defa yaşayabilecek şekilde tasarlanmış. Öldükten sonra bir kere daha base'den doğarak hayata koşamayacaksınız. Bırakın, eksik olan eksik kalsın. Tamamlamak için kendinizden fazladan vermeyin. Öpüyorum sizi.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zaman.